Sayın Arslan.
Sayın Başkan, öncelikle geçen hafta terörden hayatını kaybetmiş olan güvenlik güçlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara başsağlığı diliyorum. Yaralı olanlara da acil şifalar diliyorum. Benim sorum Orman ve Su İşleri Bakanlığı'na. Acıpayam, Denizli Acıpayam Yassıhöyük Mahallesi'nin içinden geçen D S İ kurutma kanalının tamamen açılmamış olması, Serinhisar Belediyesi'nin arıtma tesisinin yetersiz çalışması nedeniyle lağım ve pis su atıklarının bu kanalın içine aktığı, çevreye çok büyük zarar verdiği, hastalık ve tehlike saçtığı tespit edilmiştir. Bunu ne zaman düzeltmeyi, kanalın açılmasını sağlayarak D S İ'nin bu kurutma kanalının ne zaman yapılacağını öğrenmek istiyorum. İki, Acıpayam Kelekçi